Herkesin dili dökülecek. En sevdiğim şey. Tat lafı açıyordan herkese merhaba. Hepimizin içinde bulunduğu durumlar var demiştim. Bir de bu durumları konuşmalar vardır. 13 milyon yıl öncesine dayanan bir konuya değineceğiz. Gıybet, dedikodu. Maymunlardan gelen dedikodu ihtiyacı, baş tacı. Dedikodu kötü bir şey. Yapan ben değilsem dünyanın en kötü şeylerinden bir gıybetle ilişkisi olarak masallardan en çok hangi karaktere gıcığım diye düşündüğümde sinsi mi sinsi Pamuk Prenses'in üvey annesinin aynasında karar kıldı. Yani hani Pamuk Prenses de diyorlar. En güzel ses hani bana bir şey olmasıncılık masallar dedik. Gökten 3 elmayı düşürdük. Size gıybet sofranız için elma kokulu tarifler hazırladım. Ne yemekler yapacağız bugün? Dil çözdüren elmalı, tarçınlı, beyaz sıcak şarap. İkinci tarifim tarçınlı ve peynirli rulolarımız olacak. Aynı zamanda yeşil elmalardan ekşili peynirli salata yapacağız. İlk olarak milföy çubukları yapacağız. Bir kısmı tuzlu, bir kısmı tatlı olacak. Tuzludan başlıyoruz. Milföyümüz olacak. Böyle 2 yaprak yeterli. 100 gram kadar tulum peyniri olacak. İçerisine bir diş sarımsağımız girecek ve baharatlarımız olacak. Hadi yemeğe başlayalım. Ben daha öncesinden rendeledim tulum peynirini. Daha sonra içerisine minik minik kestiğimiz sarımsağımızdan koyacağız. Evet, sarımsaklarımızı küçük küçük kestik. Peynirimizin içerisine girdi. Bir çay kaşığı kırmızı toz biberimiz olacak. Bir çay kaşığı kimyonumuz olacak. Böyle ucuyla da karabiberimiz olacak. Böyle karıştıracağız. Ondan sonra şerit şerit kestiğimiz milföylere bunları bocalayacağız. Şeritlerimiz bu şekilde olacak. Yani sen biliyorsun kraliçenin ortalığı yüreğini istedi ya kadının. Sen kraliçeyi var bak bir de o bu diye göstermezsin. Arkadan gösterirsin, bir profil olarak gösterirsin. Kraliçeye yaranacağım diye. Yaranma gıybet de elimde bıçak. Yaranma gıybetlerine karşı bilgiyi ver, empatik olarak ver. Kesmeye devam et. Aynı anda yapamıyorum. Maymunlar muzları ortaya koyup bak orada da güzel muzlar var diyorlar diye haber yayıp böyle başka maymunların gelmesini sağlayıp maymunların avlanmasına sebep olurlarmış ki onlar vahşi hayvanlara yem olsunlar, muzlar bize kalsın diye. Baktığında hayatta kalma mücadelesi. Bizimle paylaşacağınız gıybetler varsa lütfen üzerimize gıybet atın diyoruz ve şeritlerimizi peynirimize buluyoruz. Fırınımızı da 180-200 derece ayarlayıp maksimum 10 dakikada şeritlerimiz pişmiş olacak. Şu şekilde Rulo yapıyoruz. Şöyle hepsini bu hale getirdikten sonra fırınımıza atacağız. Rulolarımızı böyle fırın tepsisinin içerisine koyduk. 180-200 derece arasında ısıtılmış fırında 10 dakika gibi bir sürede pişirmeye alıyoruz. Tuzlularımız pişerken tatlılara geçeceğiz. Birazcık pudra şekeri koyuyoruz. 5-6 çorba kaşığı yetecektir. İçerisine tarçınımız girecek. Pudra şekerimizi ve tarçınımızı karıştırıyoruz. Şeritlerimizi kesmeye başlıyoruz. Şerit halinde olan milföy hamurlarımızı karışıma buluyoruz. Ondan sonra tekrar pişmeye alacağız. Milföyden yaptığımız tarçın stiklerini fırın tepsimize koyduk. Tekrar onları fırına atıyoruz. Maksimum 10 dakika fırında çubuk haline getireceğiz. Şimdiki yemeğimiz yeşil elma salatası. Malzemelerimiz: yeşil elmamız var, salatalığımız var, taze soğanlarımız var, limonumuz var, normal soğanımız, tulum peynirimiz olacak. İlk olarak elmamızı kesmeye başlıyoruz. Küp küp doğruyoruz. Sizin hiç daha önce başlattığınız bir gıybet var mı? Aranızda öyle sinsiler var mı? Bu tip şeyleri bizimle paylaşırsanız sizi ifşa etmekten büyük mutluluk duyarız. Küp küp doğradığımız elmaların içerisine küp küp doğradığımız salatalıklarımız girecek. Soğanlarımızı yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Soğanlarımızı minik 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 doğradıktan sonra salatamızın içerisine ekliyoruz. Normal beyaz soğan ekleyeceğiz içerisine. Küp küp tık tık. Yarısından birazcık az soğan yeterli olacaktır. Böyle hop diye salatamızın içerisine tekrar atıyoruz. Tat lafı açıyor da büyük bir coşkuyla yaptığımız elmalı gıybet salatasında bir tane biberimizi doğradık. İçerisine attık. Sosumuzu yapıyoruz. Zeytinyağı girecek içerisine. Yaklaşık olarak 1,5 yemek kaşığı bir tane limon girecek. Tulum peyniri var. Tuzunu peynirden alacak. Karıştırıyoruz. Küçük küçük doğradığımız tulum peynirlerimizi salatamızın içerisine atıyoruz. Üzerine zeytinyağı ve limonlu sosumuzu ekliyoruz. Karıştıracağız. Salatamız cepte. Salatamız yeşil, taze, dalından gıybet kokulu. Tat lafı açıyor da orijinal bir tarifle beyaz sıcak şarap yapacağız. Hemen hızlıca malzemelerimizi söyleyelim. Bir şişe beyaz şarabımız var. Çubuk tarçınımız var. Türk kahvesi fincanı kadar şekerimiz var. 1,5 su bardağı suyumuz var. Toplamda 10 dakika gibi bir sürede de büyülü elma iksirinizi hazırlayabilirsiniz. Suyumuzu Ve şekerimizi ekliyoruz. Portakalımızı dörde ayıralım. Karanfillerimizi birkaç tanesini şu şekilde batırıyoruz. Gıybetin kokusunu güzel göstermek için. Portakallarımızı attık. Karanfillerimizi de suyun içerisine koyuyoruz. Çubuk tarçınımızı içerisine atıyoruz. Biraz karıştıralım. Ve bunu ocakta su ve portakal lezzeti bir araya gelecek şekilde ısıtmaya alıyoruz. Daha sonrasında içine şarabımız, elmalarımız girecek. Birazcık karıştıracağız ve hazır olacak. Elmalı gıybet iksirimizi hazırlamaya devam ederken elmamızı küp küp doğruyoruz. Nasıl gürültülü suya giriyor bunlar. Gıybet kazanına rakip sıcak şarabımız. Suyu kaynadı. Şarabımızı içerisine ekleyeceğiz. Çok kısık ateşte. Bir dakika kadar şarap sadece ısınacak. Şarap ocağa giriyor. Gıybet kokulu, gıybet kazanıyla yarışacak kadar sıcak bir tarif hazırladık. Ekşi elmalı salatamızı yaptık. Salatamızın yanında güzel bir eşlikçi olabilecek çubuklarımızdan yaptık. Sıcak şarabımızı yaptık. Siz de gıybet kazanını kaynatın. Adabınızla gıybet yapın. Tat lafı açarken öptüm.